Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin en çok izlenen bayi otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Honda Otomotiv Danışmanınız Niyazi ben. Yine güzel bir sonbahar ayıyla gününde e, Samsun'dan hepinize tekrar merhaba diyoruz. E, videolarımıza kısa bir ara vermiştik. Honda showroomlar için diyelim en azından. Çünkü iş yoğunluğumuz sebebiyle malum e, talep yine çokça artmaya başladı Honda grubunda. E, güzel bir Eylül ayı geçirdik e, Honda nezdinde. E, Ekim ayı için de aynı beklentimiz geçerli. Ekim ayı showroom turunu planladık sizler için ve ilk olarak showroom turumuza Civic modelimizde başlayacağız. Ancak kampanyalarımız olduğunu tekrar hatırlatalım. Belki video başlığında görmüşsünüzdür görsellerimizde. Kampanyalarımız var. Kampanyalarımıza geçmeden önce öncelikle sizlere stok bilgisi vermek istiyoruz. Her dönem, her ay olduğu gibi şeffaf bir şekilde stoklarımızda bulunan araçları, bulunmayan veya gelecek olan araçların bilgisini sizlere her dönem aktardığımız gibi bu showroom turumda da güncel stok bilgimizi paylaşıyor olacağız. Öncelikle isterseniz showroom'umuzun ilk girişinde bulunan Civic modelimizle showroom turumuzu başlatalım. Şu an stoklarımızda yine showroom turumuzu başlatmadan şu bilgiyi de verelim. Geçtiğimiz videolarda bahsetmiştik. Araç bulunabilirliği bir nebze olsun artabilir e, şeklinde söylemiştik. Ancak son gelen bilgiler neticesinde çoğu markalarda olduğu gibi Honda nezdinde de enerji maliyetleri, çip sıkıntısı vesaire gibi birçok sıkıntı kısmen de olsa devam ediyor. Yine araç bulunabilirliği sınırlı sayıda, hani talebi karşılamaya çalışıyoruz ancak çok fazla adetli aracımız yok. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Önümüzdeki aylarda da yine bazı modellerimizde araç bulunabilirliği yok şeklinde stok bilgisi veriyor olacağız. Öncelikle showroom turumuzu başlatalım ve stok bilgisini de verelim. Hani stoğumuzda hangi araçlar var, showroom'umuzda sizlere hangi araçlarımız bekliyor? Bunun bilgisini vermeye başladım. Showroom'umuza ilk girdiğinizde hemen sizleri tabii ki Honda'nın en gözde, en çok sorulan modeli Civic Sedan sizleri karşılıyor olacak. Stoğumuzda Civic Sedan grubunda yine hiç bilmeyenler için bilindiği üzere iki farklı motor seçeneğimiz bulunuyor. bir beş turbo benzinli yüz seksen iki beygir güce sahip ki şu an yanında bulunduğumuz araç onlardan biri. Bir de yine aynı motor tipine sahip bir beş turbo beslemeli benzin artı orijinal L P G'li olup yüz yirmi dokuz P S güç üreten L P G'li yakıt ekonomisi sağlayan seçeneklerimiz bulunuyordu. Bunlarda da bu iki seçenekte de daha doğrusu olan paketler var, olmayan paketler var elimizde. Bilgilerini verelim. Şu an stoğumuzda, showroom'umuzun ilk girişinde bizleri Civic Sedan bir beş yüz seksen iki P S güce sahip e, güçlü bir motorumuz ve en üst paketimiz sizleri karşılıyor olacak. L P G'siz versiyonlarımızda iki paketimiz var. Executive Plus versiyonumuz, en dolu versiyonumuz ve bir de bir alt paketi olan Elegance paketimiz seçenek olarak bulunuyor.
E, Executive Plus'tan da kısaca bahsedelim. Şu an teşhirimizde bulunan aracımız Executive Plus sis mavi seçeneği. Lansman rengi çok özel bir renktir. Kapalı alanda farklı, güneş açıldığında farklı. Böyle biraz yanar dönerli bir renk aslında sis mavisi. Biraz gümüş griyi anımsatıyor, biraz açık maviye dönüyor gibi. Güzel bir seçeneğimiz. Stoğumuzda bu paketimiz özellikle sınırlı sayıda elimizde şu anda halihazırda aracımız var. Sahiplerini bekliyor. Stoklarımıza Ekim ayı için giren araçlarımızdan biri, bulunan araçlarımızdan biri. Sis mavisi var. Farklı alternatif renk isteyenler için de stoğumuzda bilgi almak için bizleri arayarak, showroomlarımızı ziyaret ederek bilgi sahibi olabilirsiniz. Executive Plus versiyonumuzun bir de Elegance paketi yine stoklarımızda sınırlı sayıda bulunuyor. Farklı renk seçenekleri için yine bizleri arayarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Elegance paketi şu an showroom'umuza, isterseniz bu tarafa showroom'un orta kısmına doğru biraz hareket edelim. Elegance paketimiz L P G'li olarak şu an teşhirimizde bulunuyor. L P G'siz versiyonda dediğimiz gibi stoğumuzda sınırlı sayıda farklı renk seçenekleriyle mevcut. Satın almak isteyenler sahiplerini bekliyor bu araçlar. Elegance paket L P G'li teşhirdeki aracımız. Aracımızda Executive Plus'ta bulunan birçok ortak özellik var aslında. Sunroof, ön koltuklarda ısıtma, on altı inç çelik jantlar, komple led farlar, otomatik ve dijital klima, hız sabitleme, ön arka park sensörü, geri görüş kamerası alt paket olmasına rağmen donanımı gayet iyi araçlarımızdan birisi. Hemen sağ tarafımda bulunan, size göre sol tarafta bulunan Civic Sedan Premium Eco, yani L P G'li versiyonumuzun başlangıç paketi. Bu arada L P G'sizde iki paketi olduğunu söylemiştik. L P G'li versiyonumuzda bir alt paket daha Premium paketimizde bulunuyor. Bu sadece, bu paketimiz sadece L P G'li olarak üretiliyor. Aynı paketin L P G'siz versiyonu Honda tarafından sunulmuyor. yüz yirmi dokuz beygir güç üreten, turbo beslemeli, performansı gayet iyi, yakıt ekonomisi de çok daha muazzam olan versiyonumuz Premium paket ki başlangıç paketi olmasına rağmen bir üst paketiyle birçok ortak özelliğe sahip. On altı inç çelik jantlar, anahtarsız çalıştırma özelliği, otomatik ve dijital klima, park kolaylığı için arka park sensörü, otomatik far sensörü, kumandan katlanabilir yan ayna özelliği ve birçok saymakla bitmeyen başlangıç paketine sığdıramadığımız bir sürü donanım özelliği Premium pakette sizleri karşılıyor olacak. Premium pakette stoğumuzda sadece iki adet şu anda stoğumuzda bulunuyor. Bu bilgiyi de verelim. Ay içerisinde, bu arada Ekim ayı içerisinde gelecek araç sayımız çok yine kısıtlı. Stoğumuzdaki araç sayısı da şu anda çok kısıtlı. Hani yekün olarak hesapladığımızda yine talebi çok fazla e, tamamen karşılayacak bir stok ve tahsis durumumuz söz konusu değil. Satın almak isteyenler e, Acele etmesinde fayda var şeklinde tavsiyemizi sunalım. Yine showroom'umuzda hemen yan tarafta bu arada teslimat aracımız var. Ondan bahsetmeyeceğim. E, showroom'umuzda yine podyumumuzun e, uzun zamandır sahibi olan Accord versiyonumuz bizleri, sizleri daha doğrusu karşılıyor olacak. Accord versiyonumuz yine hiç bilmeyenler için tek paket Türkiye'ye geliyor. Tek motor seçeneğiyle bir beş turbo benzinli yüz doksan beygir e, güç üreten inanılmaz güçlü bir motorumuzdu. Son dönemde yine çokça sorulmaya başlayan modellerimizden biri, çünkü rakiplerine göre ciddi bir donanım artısı ve ciddi bir fiyat avantajı sunuyor. Accord versiyonumuzda sahiplerini bekliyor. Sınırlı sayıda araç seçeneğimiz var. Şu an teşhirimizde Meteor Grisi, stoğumuzda birer adet beyaz renk ve siyah renk, düzeltiyorum. Siyah renk aracımız kalmadı. Beyaz renk seçeneğimiz var alternatif olarak. Satışlarımız çünkü halen devam ediyor. Ayın başında olmamıza rağmen talep ciddi bir şekilde devam ediyor. Eylül ayındaki talep Ekim ayına sarkmış durumda diyebiliriz. Accord'u yine hiç bilmeyenler için başlıca özelliklerden bahsedelim. on sekiz inç çelik jantlar, komple led farlar, tüm koltuklarda ısıtma, deri döşeme, elektrikli ve hafızalı sürücü koltuğu, e, rakiplerinin birçoğunda bulunmayan uzaktan motor çalıştırma özelliği, adaptif hız sabitleme, kör nokta uyarı sistemi, şerit takip uyarı sistemi, sunroof ve birçok saymakla bitmeyen birçok donanım ve güvenlik özelliğini içerisinde bulunan, e, bulunduran güzel bir versiyonumuz. Accord versiyonumuzda yine satın almak isteyenler bizleri arayarak bilgi sahibi olabilirler. E, bir diğer versiyonumuz yine son döneme damgasını fazlasıyla vuran City versiyonumuzdan sizlere bahsetmek istiyorum. Hemen e, showroom'umuzun doğu kısmında diyelim. City versiyonumuz sizleri karşılıyor olacak. City versiyonumuz da son dönemde neden damga vuran bir araç? Çünkü B sedan grubunda biraz hem özellik hem de fiyat avantajıyla hem de az önce videomuzun başında bahsetmiş olduğum kampanyalarla birlikte çok cazip bir avantajlı konuma gelmiş durumda. City versiyonumuzda yine hiç bilmeyenler için şu an teşhirimizde bulunan beyaz rengimiz ve hemen sol tarafında size göre sağ tarafta Meteor Gri seçeneğimiz bulunuyor. Farklı renk alternatifi e, kırmızı ve kahverengi renk seçeneğimiz de sınırlı sayıda stoğumuzda bulunuyor. Bu renklerimiz de aynı şekilde sınırlı sayıda. Honda nezdinde satış adeti olarak e, hani Civic tabii ki bizim gözde aracımız ama City'de Civic'e yakın e, satış adetlerine ulaşmak üzere e, yeküne vurduğumuz zaman ki City modelimiz bilindiği üzere geçtiğimiz yıl bu zamanlarda yeni kasa olarak satışa sunulmuştu ve satışa sunulduğu günden bugüne inanılmaz talep görmüştü. Aracımız bir beş benzinli otomatik yüz yirmi bir beygir otomatik vites seçeneğine sahip. Yine içerisinde rakiplerinin çoğunda bulunmayan birçok donanım özelliğini içerisinde barındırıyor. Anahtarsız çalıştırma, anahtarsız giriş çıkış sistemi, yine komple led far aydınlatma sistemi, dört cam elektrikli, otomatik ve dijital klima, sekiz inçlik büyük multimedya ekranı, park kolaylığı için geri görüş kamerası gibi birçok donanım özelliği içerisinde bulunduran ve çok geniş bir iç yaşam alanı ve bagaj hacmi sunan güzel bir versiyonumuz City modelimiz. City modelimizden bahsetmişken de kampanyalarımızdan isterseniz bahsetmeye de başlayalım. Değerli takipçilerimiz, City'de nasıl bir kampanyamız var? Aslında geçtiğimiz ay bizi takip eden ve takip edip araç satın alan, satın alan takipçilerimiz gayet iyi biliyorlar ve bu finansman kampanyasından da çokça faydalanan takipçilerimiz oldu. City'de yine e, finansman kampanyamızdan bahsedelim. seksen bin T L'ye on iki ay sıfır faiz seçeneği, yüz yirmi bin T L'ye on beş ay sıfır altmış dokuz ve yüz elli bin T L'ye de on sekiz ay sıfır doksan sekiz gibi gayet rekabetçi ve gayet e, bütçe dostu bir finansman kampanyamız bulunuyor. Farklı tutarlarda e, finansman e, desteği almak isteyenler için de tut-, kullanmak istediğiniz kredi tutarı ve vadesine göre de farklı seçeneklerimiz bulunuyor. Bunlar için de yine bizleri arayarak veya showroomlarımızı ziyaret ederek bilgi sahibi olabilirsiniz. City'de yine hatırlatalım, videoyu başa alıp kampanya neydi şeklinde başa almadan e, duymak isteyenler için City'de tekrar hatırlatıyoruz. seksen bin liraya on iki ay sıfır faiz, yüz yirmi bin T L'ye on beş ay sıfır altmış dokuz ve yüz elli bin T L'ye de on sekiz ay sıfır doksan sekiz faizli kredi kampanyamız bulunuyor. E, peki City hariç diğer modellerimize nasıl bir kampanya var? City hariç diğer modellerimizde de yine, e, finansman kampanyamız aslında bulunuyor. E, tabii kredi mevzuatı gereği ondan da aslında bahsedelim. Genelde soruluyor ne kadar kredi kullanabiliriz gibi. sekiz yüz bin T L üzerinde kalan araçlarda, e, kredi mevzuatı için videoda paylaşmıştık aslında değişim olduğunda. E, o videomuzda izleyebilirsiniz yine. sekiz yüz bin T L üzeri sıfır veya ikinci elde olabilir herhangi araç için geçerli kredi tutarı sadece yüzde otuzuna kadar ve yirmi dört ay vadeyle kredi kullanılabiliyor. sekiz yüz bin altında olan araçlarda ise, ki onlardan biri de City modelimiz ve Civic başlangıç paketimiz diyebiliriz bu kapsama giren. sekiz yüz bin altında olan araçlarda ise yarısına ve bu yarı tutarında otuz altı ay vade e, kullanarak finansman desteğinden faydalanabiliyorsunuz diyelim. dört yüz binin altında olan arabalarda da yüzde yetmişine kadar kredi kullanma olanağı var ve kırk sekiz ay vadesi için ancak dört yüz binin altında Honda grubunda bir araç yok ama bu tutarda ikinci el bir araç düşünebilirsiniz. Düşünenler için de bu bilgiyi vermiş olalım. Ee, diğer modellerimizde de dediğimiz gibi farklı kredi kampanyalarımız var. bir elli dokuzdan başlayan faiz oranlarıyla City hariç diğer modellerimizde de finansman desteğimizden faydalanabilirsiniz. E, showroom turu için güncel stok bilgisi verdik. Peki şu an teşhirimizde olmayıp sorulan araçlarımızdan bahsedelim. E, H R V, yani son dönem yine çokça sorulan Honda grubunda hibrit versiyonumuz için. E, H R V modeli ay içerisinde E, tahsisimize girecek, yani stoğumuza girecek araçlarımız var. Bununla alakalı H R V modelimiz gelmeden satılıyor. Bu bilgiyi de vermiş olalım. H R V modelini satın almak isteyenler bizleri arayarak, e, bilgi sahibi olabilir veya showroomlarımızı ziyaret ederek de araçlarınızın sahibi, şunuz aracın sahibi olabilirsiniz. Yine stoğumuzda bulunmayan C R V ve Jazz modelimiz için de bilgi verelim. Jazz modelimiz çok sınırlı sayıda geliyor. Jazz modelimiz de hibrit aracımızdı motor seçeneği olarak. Bundan da bahsetmiş olalım hiç bilmeyenler için. Jazz modelimiz bu ay gelecek olan araçlarımız satılmış durumda. C R V modelimiz için de C R V modelimizde de bir beş turbo benzini yüz doksan üç beygir güç üreten akıllı dört çeker özelliğine sahip güzel bir versiyonumuzdu. C R V satın almak isteyenler de, e, bu ay içerisinde yine gelecek olan sınırlı sayıda aracımız var. Stoklarımıza girmeden satılacağının bilgisini verelim. Satın almak isteyenler bizleri arayarak C R V, H R V modellerimiz için bilgi sahibi olabilirsiniz. Araçlarımız için mutlaka bizleri arayarak bilgi sahibi olmanızı tavsiye ediyoruz. Showroom ve güncel stok bilgisini burada sonlandırmış olalım. Yine, e, oluşabilecek farklı kampanyalarla alakalı son dakika videolarımız, e, sürekli oluyor. Otomotivle alakalı, e, son dakika gelişmeleri için de yine, e, kanalımıza mutlaka abone olmayı, e, takip etmeyi ve paylaşmayı, e, unutmayın diyoruz. E, bu noktada videomuzu da sonlandıralım çok da uzatmadan. Yine bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek ümidiyle otomobil dünyasında hayal kurduğunuz her yolda kamer ışığınız olsun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın ve kamerle kalın.